Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir menü hazırladım. Benim bugünkü menümde yoğurtlu biber kızartması tarifi, kremalı mantar çorbası, fırında soslu tavuk kanat ve bulgur pilavı var. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. İlk olarak kremalı mantar çorbamızı hazırlayalım. Çorbamız için bir adet orta boy soğanı yemeklik doğrayalım. Böyle gayet küçük olacak şekilde doğrayalım. Soğanları tencerenin üzerine ilave edelim. 250 gram mantarı böyle ince bir şekilde ve küçük bir şekilde doğrayalım ve ayrı bir kasenin içerisine doğradığımız mantarları alalım. Mantarları doğradıktan sonra kenara alalım ve tencereyi ocağın üzerine alalım. Tencereyi ocağın üzerine aldıktan sonra üzerine biraz sıvı yağ ilave edelim. Soğanı güzel kavuralım. Soğan kavrulurken üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağı ve soğanı kavuralım. Soğan ve tereyağı kavrulurken üzerine bir diş sarımsağı küçük bir şekilde doğrayalım ve kavurmaya devam edelim. Yeterince kavurduktan sonra üzerine doğradığımız mantarları ilave edelim. Mantarlar iyice yumuşayana kadar kavuralım. Mantarlar yeterince böyle öldükten sonra üzerine 2 yemek kaşığı un ilave edelim. Unu da kavuralım.
Unla mantarı da kavurduktan sonra üzerine 3,5 su bardağı 250 milimlik bardakla su ilave edelim. Suyunu da ilave ettikten sonra güzel çırpalım. Sonra üzerine 200 milim sıvı kremayı azar azar ilave edip bir taraftan da çırpalım. Güzel bir lezzet vermesi için üzerine 1 çay kaşığı sebze baharatı ilave edelim. 1 çay kaşığı da üzerine kuru maydanoz ilave edelim. Eğer elinizde kuru maydanoz yok ise taze maydanozu küçük bir şekilde doğrayıp ilave edebilirsiniz. Bakın ben bu sebze baharatını kullandım. Son olarak da üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Çorbamız kaynadıktan 2 dakika sonra ocağın altını kapatıp çorbayı kenara alabiliriz. Fırında ballı tavuk kanat için istediğiniz miktarda tavuk kanadı alalım ayrı bir kaseye. Küçük bir kasenin içerisine 2 yemek kaşığı yoğurdu alalım. Sosunu hazırlayalım. Üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Bir diş sarımsağı da üzerine rendeleyelim. Yarım tatlı kaşığı üzerine hardal tozu yani köri tozu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber.
Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tavuk baharatı. Tavuk baharatı çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Ve 1 tatlı kaşığı üzerine bal ilave edelim. Sonra üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edelim. Karıştıralım. Ve son olarak da üzerine 2 yemek kaşığı süt ilave edelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Ve bu hazırlamış olduğumuz karışımı tavukların üzerine ilave edelim. Ve güzelce tavukları bu sosa yedirelim. Sonra ballı tavuk kanadı fırın kağıdı serili böyle yuvarlak borcamın içerisine alalım. Ve önceden ısıtılmış 250 derece alt üst ayarda tavukları 45 dakika pişirelim. Tavuklar pişerken biz de yoğurtlu biber kızartmamızı hazırlayalım. Büyükçe bir tavayı ocağın üzerine alıp içerisine biraz sıvı yağ ilave edelim. Ocağın altını açalım, yağımız ısınsın. İstediğiniz miktarda biberi doğrayalım. Ben hem yeşil biber hem charleston hem kırmızı biber 3 çeşit biber kullandım. Siz istediğiniz biberle kızartmamızı hazırlayabilirsiniz. Biberleri güzel kızartalım.
Biberler yumuşamaya başlayınca üzerine yeteri kadar tuz ilave edelim. Karıştıralım. Biberler güzel piştikten sonra ocağın altını kapatalım ve biber kızartmamız ılıması için kenara alalım. Biber kızartmamızın sosu için ayrı bir derin kasenin içerisine tepeleme 3-4 yemek kaşığı yoğurdu alıp karıştıralım. Üzerine bir diş sarımsağı rendeleyelim. Biraz da tuz ilave edelim. Karıştıralım. Biber ılıdıktan sonra yoğurdun üzerine biber kızartmamızı alıp karıştıralım. Ve biber kızartmamızı yoğurda güzel yedirdikten sonra servis tabağının üzerine yoğurtlu biber kızartmamızı alalım ve kenara alalım. Bulgur pilavımız için 1 su bardağı bulguru yıkayıp suyunu süzelim. Yarım adet kırmızı biberi küçük olacak şekilde doğrayalım. Üzerine biraz da yeşil biber doğrayalım. Yeteri kadar sıvı yağ ilave edip biberleri güzel kavuralım. Biberler kavrulduktan sonra üzerine yıkayıp suyunu süzdüğümüz bulguru ilave edelim. Biraz da bulgurla biberi kavuralım. Üzerine 1 çay kaşığı tereyağı ilave edelim. Böyle tepeleme 1 çay kaşığı olsun. Karıştıralım. Sonra üzerine 2 su bardağı sıcak su ilave edelim.
Üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Baharat olarak da yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Karıştıralım. Kapağını kapatıp pilavımızı pişirelim. İftar için hazırlamış olduğum bu güzel menü servise hazır. Sizler de bugün ne pişirsem diye düşünüyorsanız sizlere de fikir olsun. Hem pratik hem de lezzetli menü tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde ve yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.